Milli Savunma Bakanı Mehmetçik teröristin ensesinde diye duyurdu harekatı. Bir harekat başladı. Dün e, bu sabaha karşı çok erken saatlerde ve harekat Kuzey Irak'ta teröre karşı, ismi Pençe-kilit ve Savunma Bakanı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar tüm hedeflerinde vurulduğunu açıkladı.
Terör örgütünün bütün barınakları, sığınakları, korunakları, sözde karargahları, silah depoları, efendim bilinen ne varsa bunların hepsi şu anda şu ana kadar ateş altına alındı.
Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne bir darbe daha vurdu. Pençe-kilit adı verilen operasyonu Milli Savunma Bakanlığı Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde diyerek duyurdu.
Mehmetçik büyük bir kahramanlık, büyük bir fedakarlıkla bu faaliyeti yürütmektedir.
Hedefte Irak'ın kuzeyinde Metina, Zap ve Avaşin Basyan bölgeleri var. Mehmetçiğin harekatı gece yarısı başladı. İlk olarak fırtına obüsleri ve çok namlulu roket atarlar bölgeyi ateş altına aldı. Sonrasında silahlı insansız hava araçları, atak helikopterleri ve savaş uçakları P K K terör örgütüne ait barınak, sığınak, mağara, tünel ve mühimmat depolarını yok etti. Bordo bereliler ve komandolar da harekat bölgesindeki teröristlerin peşine düştü. İlk belirlemelere göre on dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Operasyon sırasında dört kahraman asker de yaralandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları ile birlikte operasyonu Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden takip etti.
Akıncı beş altı Yavuz, kolay gelsin. Hayırlı başarılı görevler diyorum evladım. Hayırlı başarılı görevler diliyoruz. Burada bak bütün komutanlarınla birlikte sizlerin faaliyetlerini yakından büyük bir gururla, büyük bir memnuniyetle izliyoruz.
Hulusi Akar, harekatta planlanan hedeflerin tamamının ele geçirildiğini açıkladı. Yerli ve milli mühimmat kullanıldığının altını çizdi.
Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde ve terör yuvalarının bir an önce ortadan kaldırılması için de bu faaliyetlerimiz aralıksız devam etmekte ve en son terör etkisiz hale getirinceye kadar da bu çalışmalarımız, bu faaliyetlerimiz devam edecektir.
Milli Savunma Bakanlığı operasyonda bir noktayı da özellikle vurguladı. Açıklamada sivillerin tarihi ve kültürel varlıklarla çevrenin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınmıştır. Irak'ın toprak bütünlüğüne saygılı olarak gerçekleştirilen bu operasyonda sadece teröristler hedef alınmaktadır denildi. Terörle mücadele sadece Irak'ın kuzeyinde sürmüyor. Suriye'nin kuzeyinde de teröre büyük darbe vuruldu. Barış Pınarı bölgesinde saldırı hazırlığında olduğu belirlenen Y P G P K K'lı on terörist etkisiz hale getirildi.